Sevgili izleyiciler, Van Gökkuşağı Yönetim Kurulu üyesi Sunullah Erçek, VanGölü T V mikrofonlarına Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi'ni anlattı. Erçek, Van S D İ'nin Van için ve bölgemiz için faydalı çalışmaları imza attığını söyledi. Efendim, önce sizi tanıyalım.
Ee, Sunullah Erçek,
Van Gökkuşağı Yönetim Kurulu üyesi Sunullah Erçek, VanGölü T V mikrofonlarına Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi'ni anlattı.
İnsan eğitimini merkeze aldığımız zaman bir insanın yaşayabileceği, eğitimini gerçekleştirebileceği dört mekan var. İlki ailedir, ikincisi okuldur, üçüncüsü çevredir, sokaktır, dördüncüsü de sivil toplumdur aslında. Bu anlamda baktığımız zaman nitelikli insan yetiştirme noktasında sivil toplum önemli bir etkendir toplumun e, ihyasında ve inşasında. Dolayısıyla e, bir toplumun geleceğini düşündüğümüz zaman sivil toplum olmadan o toplumun geleceğinden söz edemeyiz. O açıdan sivil toplum e, bileşenleri olarak Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi bünyesinde tüm sivil toplum bir araya gelip bir e, zihin oluşturmuş olması, bir birliktelik oluşturma, oluşturmuş olması, birlikte hareket etme noktasında bir güç oluşturması e, Van için önemlidir. Van toplumu için önemlidir.
Erçek, Van S D İ'nin varlığının önemli olduğunun da altını çizdi.
Van'ın e, tarihi, toplumsal ve inançsal değerlerini e, etkin kılma adına yaptığı çalışmalar önemlidir. Van'daki e, insanlarımızın sorunlarını e, onları temsilen, sivil olarak da onları temsilen e, devlet kurumlarına, e, bürokrasiye, siyasete e, aracı olarak iletmesi e, çok önemli bir e, görevdir bence. O açıdan e, Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi'nin varlığı Van açısından, e, Türkiye açısından çok önemli buluyorum.